Merhaba arkadaşlar, Gürültülü Oyun kanalına hoş geldiniz. Ben Faruk. Bugün sizinle Knight Online oyununu oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Önceki videomu izlemek istiyorsanız üstteki kartlarına basarak önceki videomu izleyebilirsiniz. Bugün sizinle arkadaşlar Knight Online'da e, duyuru ve bilgilendirme videosu e, yapacağım. Arkadaşlar şöyle bir durum var. E, benim daha önceden e, bir çarım vardı. E, Ionia'dan Anatolia e, serverına kadar, yani Ionia'daydı ve Anatolia'ya geçti. O çarımın ismi T H dört Dark Spawn. Yani şu resimde gördüğünüz gibi, yani resmi hemen gösteriyorum. Bu resim arkadaşlar. Bu resimde gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, Anatolia zamanında bu çarım benim üzerime mevcuttu, bana aitti ve ben e, belirli sıkıntılar nedeniyle e, çarımı satma gereği, yani şöyle ringle sattım. Re- Recep diye bir kardeşime. E, Recep denen arkadaş da ringle başka bir arkadaşa satıyor ve o arkadaşı bilmiyorum. E, o arkadaş da Anatolia'dan Gordion serverına aktarılınca o çar ismi e, hala değişmemiş. E, N C S yani isim değiştirme almamış ve ismini değiştirmemiş. Aynı isimle oyunda e, bir iki kişi falan görmüş bu arkadaşı. E, Warrior seksen üç level, Rebirth'siz bir çar. E, çarın ismi şöyle arkadaşlar. E, T dört Dark Spawn, zaten resimde de gösterdim. E, benim asıl çarım zaten e, T H dört Dark Spawn, yani sonunda bir olmayan çar. E, şu an King klanında. Ve arkadaşlar e, ayrıca sizlere e, diğer akontuma girip e, yan çarlarıyla birlikte size göstereceğim. E, şimdi T H dört Dark Spawn Warrior bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yan çarda yanında Gürültülü Oyun, T H Dark Göktürk ve onun yanında da T The Pro Dark Tiger. Bu çarlardan hariç arkadaşlar başka çarım yok ve gördüğünüz gibi şu an M R T H dört Dark Spawn mevcut. Bu çarda arkadaşlar klan başkanlığı üzerinde var. Yani Göktürk klanı üzerinde var gördüğünüz gibi. Ee, şu an kırk dört level ve e, X kasıyorum hala. Ee, Warrior'umun eski Warrior'umun eski çarımın, yani T H dört Dark Spawn birin e, videosu var. Ona da geçelim arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi videosu da e, videosunun hemen yanında sağ tarafta e, hangi serverda olduğu görünüyor. Anatolia serverı o zaman. Ionia'daydı. O zaman Ionia'da açmıştım. Anatolia'ya geçti. Server değişikliği oldu. Ve sonra e, server değişikliği olmadan Anatolia'da ben ringle sattım çarı Recep denen kardeşime. O arkadaş da başka birine satmış. E, kime sattığını o da bilmiyor yani. Ring'e, ringle satmıştım diyor. E, o arkadaş aynı serverda geziyor. Kimseye bir zararı olmamış. E, fakat ben bilgilendirmek istiyorum. Çünkü arkadaşlar hani belli olmaz. E, o adam belki YouTube'da benim videolarımı görmüştür. Belki bir e, oyunda da girmiyordu normalde zaten. Belki bir koz olarak bir şey olarak kullanabilir, bilemeyiz. O yüzden e, günahına da girmek istemedim. Sadece sizi bilgilendirmek istedim. Dediğim gibi arkadaşlar M R T H dört Dark Spawn, yani videoyu zaten size söylemiştim videoda da. E, bu benim price çarım. E, yani price açtım. kırk dört level oldum şu an. X kasıyorum. Server'da bilginiz olsun. Göktürk Klan başkanı zaten gördüğünüz gibi klan üzerinde. E, bu çarı kasacağım. E, bu çar kasa çarım olacak yani arkadaşlar. Önceki videoda belirttiğim gibi. Ve yan çarlarım, yani yan akontla ayrı bir akontta oynadığım Warrior'um vardı. Orada da arkadaşlar dört tane çarım var. O dört tane hesaptan harici, yani dört çardan harici başka çarda oynamıyorum zaten. E, bu dört çar ve bu çarda oynuyorum. O dört çara da dört yan, yan çarları, yani Warrior'un yan çarlarına e, pek fazla giremiyorum zaten. E, genellikle Warrior'a giriyorum. War Premium falan da aldım. Direkt P K'ya çıkıyorum. E, veya görev varsa görevlere yardımcı oluyorum oyunculara. E, şu an zaten şu Price'ı da daha premium işte trade falan açmadım. Daha işte cep numara falan onayı falan gerekiyormuş. E, falan onları daha almadım. Hayırlısıyla alacağım. Dediğim gibi arkadaşlar e, T H dört Dark Spawn bir e, adlı e, oyuncunun çarı şu an bana ait değil. Daha önce benimdi. Ringle sattım ve o arkadaş da başka bir adama sattı. Bilginiz olsun. E, yani benim oynadığım çarları size gösterdim. Bu çarlardan harici başka çarda oynamıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. O, o da o Warrior'da seksen üç level fakat Rebel'siz çar. E, zaten onu oyunda görürsünüz. Muhtemelen girer bugün yarın. E, arkadaşa söyleyeceğim. E, eğer yapabilirsek elimizden geldiğince arkadaşa e, ismini değiştirmesini söyleyeceğim. E, gerekirse ben ona eşya alıp vereceğim ismini değiştirmesi için. E, böyle şeyler önemli çünkü arkadaşlar birçok dolandırıcı var oyunda. E, oyun, oyunda kimseye kanmanızı e, Kanmayın yani, kimseye kanmayın, dikkatli olun. Çünkü e, dün oyunda çok hilekarlar var. E, bilemiyorsunuz. O yüzden ben de bu videoyu çekme gereği duydum. Çünkü e, bilemezsiniz, insanların ne yapacağını bilemezsiniz. Sürekli uyarmam gerekiyor sizleri. E, şunu söylemek isterim ki arkadaşlar, çalışanlarımız var, emek sarf edenlerimiz var, alın teri döküp de bir şeyler yapmaya çalışan kardeşlerimiz var. Sizlere arkadaşlar tek bir tavsiyede bulunacağım. Sakın ola ki e, kimseye güvenmeyin, kimseye bir şeyinizi vermeyin. Hesabınızı kimseye, zaten oyunda biliyorsunuz yasak, paylaşmayın. Yani e, bir an duygusallığa gelirsiniz, oyunda herhangi bir şeyinizi verirsiniz. O karşınızdaki insan sizin iyi niyetinizi suistimal edip sizi dolandırabilir. O yüzden arkadaşlar dikkat edin. Ee, ben de bu e, yani yeni yeni çarın sahibine herhangi bir sıkıntı yarattığını görmedim. Fakat e, bu videoyu çekme gereği duydum. E, oyunda görürseniz yani benimle bir alakası yok o çarın. Daha benden çıktı yani o çar. Bayağı bir oldu çünkü. iki üç sene oldu yani o çar benden çıkalı. Ee, buradan e, oyunda beni işte duyarlılık yapıp da beni uyaran Katana altmış dokuz, onun gibi birçok bir iki kişi daha bana P M attı. Aklıma gelmiyor isimleri. E, oyundaki Katana altmış dokuz abime, e, benden büyük büyük ihtimalle, ona çok teşekkür ediyorum. E, dedi ki emek veriyorsun bu kadar. E, senin bu emeğini e, boşa çıkartmayacağız. E, o da bilmiyordu zaten. E, bu videoyu çekme gereği duydum. Ona da buradan selam olsun. Sağ ol e, abi, eyvallah. E, dediğim gibi benim işte, işte seni madara etmeyeceğiz gibisinde konuştu. Mutlu etti beni sağ olsun. E, o çar eskiden benimdi ama benim değil artık. Sadece bu kullandığım hesaplar bana, bana ait. Başka da bir sıkıntı yok. İnşallah e, sizlere gereken bilgiyi vermişimdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, sosyal medyada beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.